Evet, e, Kaynarca mahallemizdeyiz. E, Kaynarca mahallemizde e, geçen yıl başladığımız ve e, inşallah e, yarın da e, açılışını yapacağımız Kaynarca Park ve e, Sosyal Tesis e, Çocuk Kreşi açılışı e, yarın akşam e, burada e, Kaynarcalı ve Yeşilyurtlu hemşerilerimizle birlikte olacaktır. E, buradaki son kontrolleri, son eksiklikleri, e, açılışla ilgili e, yapacağımız hazırlıkları e, bir kere daha meclis üyelerimizle birlikte e, gözden geçirdik. E, hem de e, gelmişken e, son halini de e, görmüş olduk. E, yarın e, akşam iftarında da inşallah bu bölgedeki e, bütün hemşerilerimizle birlikte hem e, bir e, iftar programımız olacak hem de e, bu güzel tesisimizi Yeşilyurt'umuza kazandırmış olacağız. E, tekrardan e, bütün e, Yeşilyurtlarımızı da e, davet etmiş oluyorum. E, şimdiden bütün hemşerilerime hayırlı Ramazanlar diliyorum.